Bugün Minecraft'ta gittikçe gelişeceğiz arkadaşlar. Böyle şey gibi gelişeceğiz. Bu daha birinci bölüm. Evet arkadaşlar, bu benim evim. Elmas evim var, daha eşyaları almadık. Ve bu şehir gelişecek. Buraya yemek dükkanı açtım. Ne güzel bakın. Y, E, M, E, K. Bu da bizim yan komşu. Aa, Mahmut. <laughs> Mahmut ne yapıyorsun? İyiyim. İyi misin? Evet. Aa, diğeri de orada. O zaman akşam olunca zombilerden savunmamız gerekiyor. Tamam. Eve gireriz. Tamam, eve girersin. Bakın arkadaşlar, onların evini de gösteriyor mesela. Girebilir miyim? Girebilirsin. Tamam, girmemize izin verdiler. Oha, elmasları da var ama. Bak, bir tane iki tane yatakları falan filan. Burada yaşıyorlar. Camlar falan var. Koşak çabuk diğerinin yanına gidelim. Hey. Hey Mehmet. Mehmet dur, bekle oğlum. Mehmet. Mehmet. Ya Mehmet bir dur. Mehmet. Bak vururum ha. Mehmet bir dur. Mehmet. Ya Mehmet. Ya Mehmet. Bak Mehmet, bir tane vuracağım ha. Dur. Evet arkadaşlar, Mehmet anlamıyor. Ve arkadaşlar şu an benim görünüm Steve ama yakında çok güzel bir tipim olacak. Yani ilk başlarda biraz kötü. Neyse biraz şeyi çağır. Şöyle. Aa, aklıma bir fikir geldi. Şimdi ben buraya reklamı tüm dünyaya asayım. Belki başka köylüler gelir. Mantık. Evet efendim, ne isterdiniz? Ben bir tane hamburger istiyorum. Tamam efendim, hemen hamburgerinizi yapacağım. Eşyaları alayım. Bekleyebilir misiniz? Tamam. Ya da bu vazgeçtim. Elma istiyorum. Tamam, elma. Efendim bekleyin. Alın elmanız.
Alın efendim. Bekleyin. Alın efendim elmanız. Evet. Siz ne isterdiniz efendim? Ben de 2 tane elma istiyorum. Tamam. Alın efendim 2 tane elmanız. Görüşürüz efendim. Senin borcun bir elmas, senin 2 elmas. Sonunda 3 elmasım oldu. Merhaba. Ben sana elma verdim, yedin mi? Yedim. Sen de mi yedin? Evet. Aa, Mahmut. Mahmut. Yok. Bu Mehmet'miş. Mehmet'i biliyorsunuz. Mehmet koşmayı çok seviyor. Bak Mehmet. Bak çocuğum Mehmet. Mehmet. Bak sana bak yemek dükkanımı görüyor musun? Bak Mehmet ha. Mehmet. Sana ne vereceğim biliyor musun? Bak elmasım var. Ya Mehmet. Seni döveceğim bir tane. Bak çocuk köylü. Merhaba. Merhaba. Çocuğum umursasana. La bebek çocukla konuşa. Abi. Sana elma vereyim. Bir elmasım var. Yok. Bak sonra kafana yapıştır. Git. Allah Allah. Abi golem de gelmiş. Abi tavuk köylüleri bir daha vurmayacağım. Kaçak çakçarıma çaktım. Oh, yeni eşyalar aldım bir de evime. Bakın yatak, sandık falan. Bugün kazandığım elmasları koyalım. Tamam. Lan. Ulan bu köylüler de bir gitmiyorlar. Akşam olacak. Abo. Abo iskeletler gelmiş. Çabuk evimize kaçmamız gerekiyor. Çabuk. Kedi var orada. Kedi. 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 Köylüler çabuk evlere. Kurtarmam gerekiyor. Acıktım azıcık da. Abo. Kaçın. Creeper. Golem saldırsana. Kedi. Zombi. Hayır. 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 Hayır, zombiler saldırıyor. Birazdan zombi salgını olacak. Kaçın evlere. Abi hayır, burada sıkıştım. Bekle, buraya dükkana giremezler. Dükkana giremezler. Abi altın zırhlı zombi gelmiş. Full, full altın zırhlı.
Abi hayır hayır creeper. Hayır olmaz, creeper olmaz, creeper olmaz. Hayır. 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 Eve kaç. Eve çıkmamam gerekiyor evden. Bir daha çıkmayacağım abi. Anladım. Anladım abi. Evet arkadaşlar. Zombi salgını. Creeper'lar var. Abo patlama mı diyor? Selam. Abi lan salak. Niye kalktın lan? Zombi salgını var. Sas mısın? Zombi salgını var. Uyuman için mi? Bir de bana bakıyor. Abi beni niye içeri almadın? Ya tabii içeri almam. Uyuyorsun. Bunların IQ'suna. Çocuğum kalkar mısın? Uyan. Zombi salgını var. Ben uyuyamıyorum. Şeyimden uyuyamıyorum. Korkumdan. Yani siz rahat rahat uyuyun zaten. Bakalım oğlum neredeler? Millet yok. Millet yok yani bu köyden. Aa bir tane adam. Adam orada rahat uyuyor mi? Şey öldürmüş galiba golem merkezi ya da golemi. Abi creeper var dükkanın içinde, şaka gibi ya. Oğlum baksana. Abi creeperlar var. Oğlum ne güzel uyuyor. Evimde bir de. Golem. Golem orada. Abi. Karşıda elmaslar var. Elmasları alıp telefonumdan sipariş edebilirim. Evet. Tamam. Elmasları almam gerekiyor. Bakalım karşıda iskelet var. İskelet saldırabilir. Ay çok da açım. Dükkana gidip kendimi doyurmam gerekiyor. Gitmiyorum. Gitsem içeride creeper dişiller var. Abi ne yapıyorsun? Selam. Selam abi, ne yapıyorsun? Galiba yavaş yavaş sabah mı oluyor? Sabah olursa kurtuluruz da. Ben kılıç selam bir şeyler sipariş edeyim. Abi dışarıda birisi var mı? Bakalım. Creeper var. Ya Allah. Hayır creeper. Creeper. Creeper'ı buraya çek. Camı kırman gerekiyor. Arkadan gireceğiz. Maalesef. Sabah oluyor ama. Creeper'ları öldürmenin yolları bu. Çabuk. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Uyuyorsunuz ne güzel. Abi paranızı alacağım maalesef. Mehmet, Mahmut alıyorum maalesef.
Ah! Ah! Mahmut özür dilerim. Çok özür dilerim. Parayı aldım mı ben? Almadım. Envanterimdeymiş. Bir dakika, envanterim buraya. Yav! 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 Ölmemem gerekiyor. Benim. Oğlum. Ya oğlum nasıl uyuyorsunuz siz hala bu korkudan? Aa, adam yerde uyuyor. Yazıklar olsun. Oğlum kalk. Kalk. Kalk lan. Yerde uyuyor. Hasta oluyorsun sonra bana kızıyorsunuz. Tekrar yapıyor. Şu envanterimden alayım abim. Çabuk sipariş et. Aldık. Elmas zırhımı ve elmasları verdik. Elmas kılıç aldık. Elmas zırhı aldık. Bittin. Oğlum önümü patlattın. Seni keseyim mi lan? Sinirlenmesin. Kafama vuracağım ha. Kafam. Obo. Kafamla kırarım burayı bak, akıl ol. Aa! Niye kaçtın? Sen var ya hep senin yüzünden valla. Sen nerede lan o? O nerede o şu şerefsiz? Sensin değil mi? Kaçma. Sen kaçtığına göre demek ki sensin. Kaçma. Kaçma. Kaçma diyorum. Öleceksin. Sen demek ki kaçarsın, para verir insan. Hayır. Sona doğru geliyor. Lütfen. Ve atlayacağım, bayılacağım. Ve yeni bölüm gelirse göreceksiniz. Ya Allah!